Değerli arkadaşlarım, Cuma günü yapmış, yapmış olduğum Nazilli Devlet Hastanesi'nden bugün taburcu oluyorum. Başta başhekimimiz Engin Bey olmak üzere Doktorum Cemalettin Bey'e, bütün doktor arkadaşlarıma, hastane müdürümüze, başhemşiremize ve servis çalışan bütün hemşire arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepsinden. Hakikaten Nazilli Devlet Hastanesi çok iyi bir şekilde tedavi gördük. Emeği geçen herkese Allah, Allah razı olsun diyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlarım, <clears throat> özellikle hastaneye yattığım zaman arayan, soran bütün arkadaşlarımıza, dostlarımıza <clears throat> ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hakikaten dualarını esirgemediler. Hep dua ettiler. Dua eden, efendim arayan, soran, mesajlarını gönderen, telefonla arayan bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hakikaten sevinmek güzel bir şey. Hasta olduğumuz zaman mı anladık diyeceksiniz. Hep anlıyoruz zaten ama hasta olduğunuz zaman çok daha iyi anlıyorsunuz. Eşinizin, dostunuzun sizi araması çok daha büyük mutluluk veriyor. Hepsinden Allah razı olsun diyorum. Allah ne muratları varsa versinler diyorum. Bunun yanında özellikle şunu rica ediyorum. Yani devletimizin koymuş olduğu kurallara uyalım. Bakın maske, mesafe, maske, mesafe, uzaklık kuralları çok önemli bunlar. E, çünkü buna uymazsak bize bir şey olmaz deme noktasında düşünmeyin. Ben inanın sağlıkçıydım. Ben de, de öyle düşünüyordum. Ben de bir şey olmaz diye düşünüyordum. Ama bir cuma günü geldi yattığımızda akciğerleri inmiş olduğunu gördük yani baktığımızda. İnanın şunu yapmamız gerekiyor. Muhakkak araya, aradaki mesafeyi koruyalım, maskemizi takalım. Biraz daha sabredelim. Aşılar bulunuyor. İnşallah aşılarla beraber Türkiye'miz, zaten Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz, devlet büyüklerimiz, Sayın Bakanımız bu konuda çok aktif şekilde çalışıyorlar. Aşı da aktif şekilde geldikten sonra aşı yaptırarak inşallah çok daha farklı bir şekilde Türkiye'miz bu hastalıktan, illetinden kurtulacaktır diye düşünüyorum. Bunun yanında <clears throat> arkadaşlarımıza şunu sesleniyorum. Ben gencim işte bana bir şey olmaz demeyin. Kesinlikle dikkat edelim. Maskemizi takalım, aradaki uzaklıklara riayet edelim diye düşünüyorum. Bunun yanında arkadaşlar bakınız e, hastanemizde bugün taburcu oluyoruz ama taburcu olduktan sonra ben de dahil olmak üzere yapacağım bunu kesinlikle. Eğer hastalığı geçirmiş arkadaşlarımıza yirmi sekiz gün sonra antikor vermeye davet ediyorum. Özellikle Kızılay Bölge Müdürlüklerinde olsun, yakın merkezlerde olsun alınıyor. Bu çok önemli. Bir, bir vatandaşımıza faydalı olmak, bir vatandaşımızın sağlığı kavuşmasında emeğimiz geçerse ne mutlu bana diye düşünüyorum. Hepinize tekrar dualarınızı eksik etmediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dualarınızda beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Arayıp sorup soran, sormayan, sor, soramayan bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü çoğu telefonlarına da ulaşamadılar. Hepinize tekrar Allah'a emanet ediyorum. Sağlıklı kalın Türkiye.